İsim neydi?
Erol.
Erol kardeşim, nasıl değerlendiriyorsun fuarı?
Yani fuarda daha çok Türkiye'nin neler yaptığını, nelere kadar gidebileceğini görebiliyoruz. Yani burada gerçekten çok güzel işler başardığımızı görebiliyoruz. Demek ki çok güzel şeyler olabiliyormuş.
Baktığında en çok ne dikkatini çekiyor?
Yani baktığımda en çok daha çok böyle askeri yönden geliştiğimizi görebiliyorum. Drone olsun vesaire, insansız hava araçlarımız olsun. Gerçekten mükemmel gidiyor yani.
Gençler için ne tavsiyesinde bulunuyorsun burayı gezdikten sonra?
Yani aslında benim amacım daha çok böyle askeri meslek düşünüyorum ben. O yönden neler yapmışlar, nerelere gidebiliriz. Bu yönden bir avantaj sağladım. Ya gençler de eğer ileride bir şeyler düşünüyorlarsa ya gelip burada bakabilirler.
Şimdi sosyal medyada boşa vaktini geçiren gençler var. Ama burada da kendilerine yatırım yapılan gençler var. Ne diyorsun? Yani bazıları diyor ki ya biz işte özellikle sosyal medya diyorlar ki ya bize yatırım yapılmıyor diyorlar. Sen katılıyor musun?
Ya ben katılmıyorum. Genelde bunun bir oyun olduğunu düşünüyorum. Yani bu bir proje bence. Twitter'daki gençlik bir farklı, Instagram'daki gençlik farklı, Facebook'taki gençlik farklı. Bence bunlar üçe ayrılıyor. Bir de dışarıdaki herhangi bir sosyal medya kullanmayan, daha güzel işler yapan gençler de var mesela. Bunlara bir program, bir kişi çıkıyor işte ünlü birisi. Bir şeyler elde etmiş. Çok ufak bir şey yazsa da onu takip eden seyirci direkt ona yöneliyor. Ya bu bir oyun olduğunu düşünüyorum ben. Ama daha güzel şeyler de var baktığınız gibi.